Rafting hayatım bitti. Allah'ım yarabbim. Biz fillere bindik. Az sonra rafting yapacağız. Phuket'e geldiğiniz zaman ne yapıyorsunuz?
Yağmur ormanları turunu kaçırmıyorsunuz. Bu tur komple bir tur. Her şeyi içinde barındıran. Hem fillere biniyoruz, hem filleri güzelce yıkıyoruz, onları besliyoruz.
Hem zipline yapıyoruz,
Hem rafting yapıyoruz, hem de bizim raftingimiz tam 9 kilometre.
Üstelik ATV de var.
Evet. Ne oluyor arkadaşlar? Ne oluyor? İçinizden neler çıkıyor böyle? Buyur.
Çok gezen turla sulu sulu şakalar eşliğinde sulu sulu turlara çıkabilirsiniz. Allah'ım ya Rabbim, sen bizi koru, buradan çıkarmayı nasip et ya Rabbim. Amin. Wow.
Senin gibi
Ben en başta oturuyordum.
Aynen.
Rafting hayatım bitti. Okey. Yağmur ormanlarında başlayıp yağmur ormanlarında bıraktım. Ay, çok özür dilerim ya.